Herkese selam arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra okul vlogları çok çekiyordum ve artık çok kişi dedi ki işte ders çalışma vlogu çeker misin? Bizim de motivasyonumuz geliyor. Ve derslerine nasıl çalıştığını merak ediyoruz falan diye sormuşsunuz. Ben de şu an burada, şu an akşam saat 8.30 ve ders çalışacağım. Onu çekmek istedim. Öncelikle benim SAT dersim var yarın. Uygur Okulu'na gidiyorum. Uygur Okulu'nda bittikten sonra işte her şey 3'te SAT dersim var. Yarın hem ders dersim de var. SAT dersinde de işte SAT'de çıkan sınav soruları gibi şeyler var. İşte kelimeler var. Kelime bilgisi, sonra normal İngilizce. Yani işte İngilizce edebiyatı. Sonra işte kelimeler var böyle. Mesela arkadaşlar bu kelimelerle cümle kuruyoruz. Her işte ders sonu bu ödev veriyor. Bir hafta boyunca da gönderiyoruz. Ben unutmuşum yapmayı. Normalde verdiği gün yapıp gönderiyordum ama o gün defterimi götürmediğim için unutmuşum yani yapmayı. Şimdi yapıyorum. Bir de matematik de var onun içinde. Matematikler kolay yani. Bizim Türkiye'de 7. sınıfta öğrendiğimiz konuların aynısı. Ama yani yapıyoruz. Neyse o zaman ders çalışmaya geçelim. Evet arkadaşlar, uzun bir aralıktan sonra ödevi bitirdim. Hani yazara bakar mısın? Yazar gibiyim maşallah. <laughs> Neyse. Şimdi bunu bizim öğretmenin bir tane şeyi var, grubu var. Öğretmenin işte bir tane Google Classroom var. Orada işte öğretmene gönderiyorsun ödevleri, öğretmen yüklüyor. Onlara gönderiyorsunuz işte oradan ödevleri. Şimdi bunu çekip göndereceğim. Sonra hangi derse geçelim anne? Sonra benim bir tane şeyim var. Etkinlik var.
Kitap okumuyor.
İngilizce dersimin bir tane etkinliği var. O etkinliğe biraz göz atacağım. Annem eğer aşağı konuşmaya inerse annemden birkaç resim isteyeceğim. Onları çıktıdan getirsin ki resmime güzelce yapıştırayım projeme. Öğretmen yüz versin. Ondan önce ne yapalım? SAT annemin bu SAT pardon. Bunu kim vermişti bize? Annemin bir tane arkadaşı getirmişti. Bu SAT'nin sorularına bakacağız. 5 tane practice testi varmış. Göz gezdireceğiz. Şu şekilde göstereyim. Şu şekilde bir kitap arkadaşlar. Bu 2017'nin bayağı eski ama olsun. Bütün senenin hep aynı sorular oluyor. Bayağı bir kalın. Bakın böyle sorular var. Bunları okuyacağım şimdi. Bayağı bir kalın. Baştan başlayacağım. Öyle. Stickerlarımı yanıma alacağım. Başlayalım.
Arkadaşlar <laughs> arkadan. Şimdi öncelikle böyle bir ilk defa bir test çözdüm Amerika'ya geldikten 10 ay sonra, yani ilk defa doğru düzgün bir test çözdüm. Bu kitaba başladım. Bu kitabı da hedef koydum. Bu yaz içerisinde bitireceğim 2025 yazına kadar. Şimdi bir test çözdüm. 20 soruluktu ve cevap anahtarını bilmiyorum ama çoğunun doğru olduğunu eminim. Sadece bir tane soruyu anlamadım. Onu da yarın SAT öğretmenime soracağım. Bu soru, dördüncü soru. Şöyle yuvarlak içine alalım da. Onun dışında diğerleri kolaydı. Ama genellikle şöyle paragraflı paragraflı sorular olduğu için biraz İngilizcem yetmedi. O yüzden translate yaptım çoğunda. Ama yavaşça anlaşılıyor zaten. Aynı sorular çıkıyor. Yani aynı kavram çözüyor. 9.41'de başlamıştım. 10.8'de bitirdim yani akşam. 20 dakikada bitirmişim. Normal, idare. Ama bence çok fazla şahsen. Yani 20 soruya normalde 20 dakika bitirmeniz gerekiyor. Yani mantıken. Şimdi burayı da bitirdim. 2 chapter bitirdim bugün. 45 sayfa bitirdim. Yarın da System of Equation'a geçeceğim. Bu da kolay bir şey konu matematiğin. 47. sayfası. Buraya da başlamadım. Daha sonra İngilizce var. İngilizceye geçeceğim direkt. Annem diyor geç oldu yat. Ama dedim anne yat, ben çalışacağım. Çok kalın kitap. Of. Kaç sayfalık anne bu sence, tahmin et?
2000 mi?
O abart yani. O kadar da değil. 923 sayfa. Ama zaten 200 sayfası cevap anahtarıdır diye düşünüyorum. Ama cevap anahtarını da göremedim, baktım. Sıkıntı yok. Çok susadım arkadaşlar. Evde su yok.
Evet, o yüzden kendimize kahve yapacağım. Ve dolaba ben az önce bir tane annem çay yapmıştı. <laughs> Bir tane pet şişeye çayı koydum. Buzluğa attım. Buz olmuştu. Ona bakalım. Sonra devam edeceğim buradan. 10 dakika bir mola koyuyorum kendime. Şu an 13 geçiyor. 23 geçeye kadar buradayız. Hemen ayarlayalım alarmımızı. Çünkü ben bazen şey yapıyorum. Tam 10 dakika ayarladım. Hadi 10 dakika 8 saniye oldu. Neyse, <laughs> sıkıntı yok. Geçelim. Ay çok yoruldum. Ay anne bacaklarım uyuşmuş ya oturmaktan. Ay harbi bacaklarım uyuşmuş. Neyse. Bakın arkadaşlar şeyden kazanmıştım. Bu benim Crocs'larıma tam olmamış ama bir şey olmaz. Çok susadım çünkü yani. Bir susuzluk var ağzımda. Çay da geliyor. Ama az geliyor. Çok değil yani. Arkadaşlar başka koyacak yer yok. Çay yani güzel. Değişik bir şey keşfediyor adam. Ice diye arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar ders çalışmamın devamını yarın da yapacağım. Yani bu 2 günlük bir ders çalışma videosu olacak. Hatta okulda SAT'de ne yaptıklarımızı da gösteririm size. Şimdi bunları çantama koyacağım düzenli bir şekilde. Sonra yatacağım. <gasps> Şunlara bakar mısınız? O şekilde yarın da çalışmaya devam edeceğiz. Bugün yani 1,5 saat falan çalıştım. 2 saat falan. Çok çalışamadım. Olsun. Motiveye devam. Yarın daha çok çalışırız diye umuyorum. Pazartesi salı okul var. Çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar tatil. Şimdi arkadaşlar motive olsun diye yatarken Mucize Doktor'a başladım. Ondan önce de kalp atışını bitirdim. Mucize Doktor'u izleyeceğim bir yarım saat sonra yatacağım artık. Yarın kahvaltıya gideceğiz. Herkese selam arkadaşlar. Ben bu videoyu başlattığımda sanırım 3-4 gün önce başlatmışım ve ders çalışmaya demiştim işte ondan sonraki gün devam edeceğim. Ama ben sanırım ondan sonra devam etmemişim ders çalışırken video çekmeye. Arkadaşlar o sırada yani o heyecan, o sıraki hızlı hızlı ödevi yaparken ki anımda böyle bir video başlatmak aklıma gelmemiş. Bugün Thanksgiving olduğu için bu hafta bizim okulumuz tatil. Yani pazartesi salı günü okula gittik. Şu an çarşamba, perşembe, cuma okulumuz tatil. Ve ders çalışacağım bol bol ve Size de bunu çekmek istedim. Şu an az önce önümde SAT'nin ödevi var. Öğretmen şey yazmış. Hani bu sporadic kelimesi nadiren anlamına geliyormuş. İşte ben yanlış bir anlamda yazmışım buraya. İşte birkaç kişi de öyle kullanmış. O yüzden işte onu hatırlatmak amacıyla yazmıştı. Ben de buraya düzeltmeye baktım da. Neyse, şu an düzeltemem artık. Şu 6. haftanın ödevini bitirdim. 7. haftanın ödevine geçtim. Ne gülesim geldi bilmiyorum. Bunu bitirdim yani 6. haftanın. Bunu bir kere daha kontrol etmek istiyorum. Events to show. She evinced an interest in art at an early age. Olabilir, bence bu doğru. Tamam. Bu arada ama üzüldüm yani. Ben doğru yaptığımı düşünmüştüm o kelimeyi. Ve demiş işte çoğu öğrenci öyle yapmış. İşte çoğu, bence herkes doğru yapmıştı. Ben yanlış yaptım. Ben üstüme alınmayayım diye dedi. Of ya. Neyse, sıkıntı yok. Ne yazsam? Boş verin, yapacak bir şey yok. Yani illa bütün kelimeler doğru olacak diye bir şey yok. Ama çünkü şimdi yanlış yaptım. Bir şey değil mi bu arada? O kelimenin tam Türkçe anlamı yoktu. Ve ben de o yüzden Google'a yazmıştım ve Google'dan çıkan cümleyi yazmıştım. <laughs> O yüzden benimki çok farklı, çok belli olmuştur. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Uygurca'da günlük yazıyorum. Arapça yazısı gibi ama tam onun gibi değil. Onu yazacağım. Neyse, bayağı utandım şu an. Neyse, görüşürüz. Bunu yazayım ben. Ama bunu yazarken çekmeyeceğim. Çünkü şarjım az, şarj takayım telefona. Sonra ders çalışmaya geçebiliriz. Şimdi arkadaşlar ders çalışmaya başlayabiliriz artık. Sanırım 3-4 gün önce ben videoya <laughs> başlatmışım. Orada birazcık ders çalışmışım. Sonra videoyu unutmuşum sanırım. Ondan sonraki günler okul olduğu için biraz yorgun bir dönemdi. Neyse. Şimdi birazcık matematik ödevim vardı diye hatırlıyorum. Öğretmen matematik ödevi vermişti. Ama matematik öğretmenimiz değişik yani çok da ödev yapsın. Bir şey de yapmıyor. Neyse. Bu arada bizim anne matematik öğretmenimiz yine değişiyor. Sonra matematik bittikten sonra yine matematikten SAT'ye geçeceğim. Sonra İngilizceden proje ödevim vardı. İşte onu birazcık düzenlerim falan. Okula bırakmayayım.
Şimdi arkadaşlar sanırım iki tane konu bitirdim. Üçüncü üniteye geldim şu an. İki konu bitirdim. 88 sayfa bitti şu anda. Bakalım buradan da görünüyor zaten konular. Şu an yeni konuya girdim gibi böyle birkaç şey okudum. Öyle iki tane test çözdüm. Öyle yani kolaydı sanırım. Birkaç tane bilemediğim soru var ikinci testten daha sıklıkla. Onları yapacağım. Şimdi bir 10 dakika mola vereyim. Çünkü gözüm çok ağrıdı şeye bakmaktan. Kitaba bir de çok ışık geliyor deyip şimdi bir şeyler <laughs> izleyeceğim bilgisayardan. Onun dışında ben buz dondurmuştum. Bir de annem bize kek almıştı. Bugün sabah onu yiyeceğim. Bir böyle bir 10 dakika mola vereceğim. Sonra artık projeye geçeriz. Çünkü onun dışında çok da önemli bir derslerim yok yani. Burada kendim dil ürettim. Yeter o kadar. Neyse. Görüşüyorum. Görüşüyorum yani. Görüşürüz. Göstereyim yiyeceklerimi. Hemen şu kek. Allah çikolata düştü. Şöyle bir kek. Çok güzel. Bu bizim burada Giant'ta satılıyor. Kek Deniz. Bu keki yiyeceğim. Şimdi şunu alalım. Şöyle biraz yamukmuş ama olsun. Arkadaşlar videom bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Çok da ders çalışamasak da. Çünkü ben ders çalışırken arkadaşlar annem telefonumu alıyor. Çok bakıyorsun falan diyor. O yüzden çok ders çalışırken çekemedim ama olsun, böyle bir videomuz olsun dedim. Thanksgiving var biliyorsunuz bu hafta. O yüzden tatil. Yani 3 gün boyunca tatil yapacağım. Çok acıyor bir saniye. O yüzden baba ders çalışacağım. Aynı zamanda bugün TikTok'ta ders çalışma videosu açacağım. <laughs> Çok konuştum ya. Neyse, umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğenmişsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri açın ki her yeni video geldiğinde size bildirim gelsin. Görüşürüz.